Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, toplumda rızık denildiğinde sadece mal, mülk, dünyevi şeyler anlaşılıyor. Ancak bir insanın sabah namazını cemaatle kılması büyük bir rızık değil midir? Bir insanın Allah'ın zikrini unutmaması, Rabbini çokça zikretmesi bu Allah'ın ona en büyük rızkı değil midir? Bir insanın malında fakirin, fukaranın hakkının olması ve onlara yedirip içirip onlara sevgi, merhamet, şefkatle davranması bir rızık değil midir? Bir insanın her gün Kur'an-ı Kerim'den bir bölüm okuması, virdini unutmaması en büyük rızık değil midir? Kalbinde Allah korkusu olması, insanları affetmesi, merhamet etmesi en büyük rızık değil midir? Rızık dediğimiz sadece dünyevi mallar mıdır ya da para mıdır? Asla. En büyük rızık Allah'ın seni iyilikte, hayırda muvaffak etmesidir. 5 vakit namazı cemaatle kılmandır. İyilerle beraber olmandır. Eğer bu saydıklarımı yapmamışsan senin haberin yok. Rabbim bizleri bütün güzel rızıklarla rızıklandırsın.